Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size bugün bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Brawl Stars şeyini söyleyeceğim arkadaşlar. Yani öyle bir video olacak arkadaşlar bu. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizin böyle şey yapıp gelebilir. Arkadaşlar ama arkadaşlar e, Brawl yeni yılı ikinci gün diyor ya arkadaşlar. yirmi dört gün arkadaşlar bu olacak. Yani ayın yirmi dördüne kadar bu olacak arkadaşlar. Yani sizin içiniz rahat olsun. Hep yani ücretsiz ödüller alacaksınız arkadaşlar. Ayın yirmi dördüne kadar böyle ücretsiz ödüller alacaksınız arkadaşlar. Yani onda sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada kulübüme de gelmeyi lütfen unutmayın. Ee, şu an elli beş binlerde arkadaşlar. Bekleyin, videoyu açacağım. Bir kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani, yani bu kadar basit arkadaşlar. Yani her gün gelecek arkadaşlar. Bu arada şu hesaba daha sonra geleceğim arkadaşlar. Gireceğim arkadaşlar. Gerçekten çok şanslı bir hesap. Arkadaşlar videoyu bir durdurmam gerek. E, girmek için. Evet arkadaşlar, şu an o hesaba da görüyorum. Başka bir hesaba da giriyor olabilirim arkadaşlar. Bu arada e, bir hesap daha var. Onu da gireceğim arkadaşlar. Giremeyebilirim arkadaşlar. Çünkü başka telefonda. E, iki bin kupalı Brawl Meriç. Arkadaşlar bakın o hesaba geldim arkadaşlar. Gerçekten çok şanslı bir hesap. Aşırı şanslı. Hesap benim normalde iki bin kupalı hesaplarımı falan hiç destansı çıkmıyor arkadaşlar. Destansı falan ama arkadaşlar o hesapta da Brawl Meriç ikide de yani kulübe gelirsiniz görürsünüz arkadaşlar zaten. iki bin kupasıyla arkadaşlar bir destansı bile çıkmadı ama süper enderler çok sayılır. Ee, en azından oradan olumlu bir yanı var arkadaşlar. Bakın bu hesapta B var ve Search var. Bu da Brawl Stars'ın hediyesi olabilir mi diyorum ama ben, ben bunu çok şey görmüyorum arkadaşlar. Bu arada kulübe lütfen gelin arkadaşlar. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu an. İsterseniz bir maç oynayayım arkadaşlar şurada. Evet. Oynayayım arkadaşlar bir ile, çünkü ben bir ile bayağı iyi oynuyorum. Maşallah yani gerçekten bu arada. Maşallah. Şimdi arkadaşlar şimdi başlıyorum arkadaşlar maça. Şöyle e, şöyle aldım seni bir alayım. Lan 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 iyi oynuyoruz dedik. Lan. Neyse arkadaşlar talihsizlik oldu. İyi oynuyorum dedim ama yani normalde iyi oynuyorum ama bayağı bir talihsizlik oldu az önce. Neyse. Şimdi yine oynayacağım arkadaşlar bir ile. Bu hesabı arkadaşlar çekiliş yapmamı istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın yani. Bismillah bakın aldım şöyle. Hesabın düşüklüğü ve rütbesinin az olmasından da kaynaklanıyordu. Biraz böyle şey oynamamda.
Şurada adamlar geliyor. Bilmiyorum. Şuradaki yük almam bile gerek yok. Kazanmak için zaten çok da oynadığım bir hesap demeyeyim arkadaşlar. Benim bir sürü hesabım var. Ama arkadaşlar kulüpteki tabi tüm hesaplar benim değil. Çoğu benim ama. <laughs> Kuzenim zaten arkadaşlar, kuzenlerim var. Kardeşim yani şeylerim, akrabalarım var diyeyim. Arkadaşlar zaten adından da belli oluyor kuzenler adı. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum Allah'a şükür aldım. Kaç kilo aldım lan ben? Bayağı bir kilo aldım bu arada arkadaşlar. Evet ya, bayağı aldım. Hadi bakalım. Gelsin bakalım. Kutu mu geliyor? Kutu geliyor. Hadi büyük kutu. Arkadaşlar kutu açılımı istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de şuradan bir Leon geliyormuş. Gelmez ya. Gelmez ki. Oha, Piper geldi. Vallahi billahi Piper geldi arkadaşlar ya. Ha, bu hesap çok şanslı bir hesap oğlum. Arkadaşlar yani Brawl Stars şöyle bir şey yapmasın oğlum. Hesap, bu bir hesap ne kadar şanslı olabilir arkadaşlar ya. Kardeşim istiyor, çıkmıyor arkadaşlar ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum Brawl Stars. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Ödül yani öyle bir ödül veriyor ki. Yani bayağı şanslı ya. Şöyle ekran kaydımızı da alın arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar gerçekten bayağı şanslı bir hesap. Yani ben dün bu hesaba gerçekten arkadaşlar bir ile e, Surge çıkarttım. Bugün de Piper çıkarttım abi. Bu ne biçim, yani ne biçim demeyeyim. Ne kadar şanslı bir hesap olabilir arkadaşlar. Bir hesap ne kadar şanslı olabilir? Yani on iki tane savaşçı var ya. Yani bu aşırı şanslı arkadaşlar. Bekleyin mesela bu kupalardaki adamların kaç savaşçısı var? Adam dokuz yüz kupa dokuz savaşçısı var arkadaşlar. Oyuna da para hiç yatırmadım arkadaşlar. Vallahi billahi bu hesabıma hiç para yatırmadım. Bayağı iyi şanslı bir hesap ya bakın. Oha lan, bunun da bayağı varmış. Neyse. Ama bizde Surge var arkadaşlar. Otomatik. Daha enderleri fulllemedik abi. Dur bir. Aşırı şanslı yani. Şansına bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu şanstan mı kaynaklanan bir şey? Bir de Leon falan çıkıyormuş. Arkadaşlar ben yani hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Üf. Ne çık? Ender Savaşçı yüzde iki. Efsane Savaşçı.
Hmm, çok değil aslında ya. Destansı da varmış. Search. Arkadaşlar des Search de bu arada destansı oldu. Haberiniz olsun. Şimdi öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabına da geçtim arkadaşlar. Kardeşim o hesabı bayağı istiyor arkadaşlar. Şimdi çünkü hesapta istediği karakter var. Neyse tüm kardeşler on, yani tüm kızlar Piper istiyor galiba. Aslında normal bence. Kızsan Piper istersin. Arkadaşlar bir de şuradan bir tane Piper çıkıyormuş, ne mutlu. Ama bu hesap bayağı şanssız bir hesap arkadaşlar. Yani hesap bin kupa ve bir tane şey yok. O daha savaşçısı var. Bir de Brock var arkadaşlar kupalı. Bayağı tabi o hesaba göre şanssız. Evet, bayağı şanssız bir hesap diyebiliriz aslında. Evet, ne yazık ki öyle. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. İsterseniz bir maçta atalım. Yani ama arkadaşlar atmayalım ya, boş verin. Düşük bir savaşı varmış. Barley varmış. Burada Barley mi? Neyse arkadaşlar boş verin. Güle güle, bay bay.